Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir İngilizce kelimeler dersinde tekrar birlikteyiz. Ready. Ready. Ready, hazır demektir. Are you ready to start? Başlamaya hazır mısın? Thrilling. Thrilling. Thrilling, heyecan verici demektir. The book is a thrilling adventure story. Kitap, heyecan verici bir macera hikayesi. Sort out. Sort out. Sort out, ayırmak demektir. Why don't you sort out the books on your desk? Neden masandaki kitapları ayırmıyorsun? Set off. Set off. Set off, yola çıkmak demektir. We will set off for Ankara today. Bugün Ankara'ya doğru yola çıkacağız. Repeat. Repeat. Repeat, tekrar etmek demektir. Can you repeat that? Tekrar eder misin? Grief. Grief. Grief, keder, üzüntü demektir. Her grief at the funeral was terrible. Cenazedeki üzüntüsü çok fazlaydı. Appropriate. Appropriate. Appropriate, uygun demektir. Is this film appropriate for small children? Bu film küçük çocuklar için uygun mu? Sack. Sack. Sack, işten çıkarmak demektir. They sacked her for being late. Geç kaldığı için onu işten çıkardılar. Intense. Intense. Intense, yoğun demektir. He suddenly felt an intense pain in his back. Aniden sırtında büyük bir acı hissetti. Bring about. Bring about. Bring about, neden olmak demektir. His disregard for danger brought about his death. Tehlikeyi umursamaması ölümüne neden oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü kelimelerimizi burada sonlandırıyoruz. Bu kelimeleri bir defa bu şekilde benimle beraber tekrar etmenin yerinde arkadaşlar, bir defa da kendiniz sesini videonun kapatıp arkadaşlar birisine anlatır gibi konuşarak bunu sesli bir şekilde tekrar ederseniz arkadaşlar hem kalıcı bir şekilde öğrenmiş olursunuz bu bilgileri hem de konuşma beceriniz fazlasıyla gelişecektir. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.